Çukurun kurucusu ve en güçlü karakteri Obsidia'nın hikayesi. Neden en güçlü dediğimi birazdan anlayacaksınız arkadaşlar. Antik çağlarda, yani eşsiz tanrının dünyayı yeni yarattığı zamanlarda her yerde elf kabileleri ve ork kabileleri vardı. Her şey savaşla kazanılıyordu. Obsidia da Çukur bölgesinde halkıyla beraber küçük bir arazide yaşıyordu. Çukur bölgesi diyorum ama o zamanlar buranın ismi bile yoktu arkadaşlar. Obsidia'nın halkı sefalet içinde yaşıyordu ve bir gün karanlık tanrısı ona reddedemeyeceği bir teklifte bulundu. Obsidia'nın içindeki güç arzusunu biliyordu ve ona güç verip kendisi için savaşmasını istedi. Sadece ona değil, halkına da güç verecekti. Obsidia bunu kabul etti ve o bölgeye Çukur adını verdi. Obsidia o günden sonra karanlık tanrısıyla ışık tarafına karşı savaşmaya başladı. Savaşlar katliamla sonuçlanıyordu ve Obsidia şunu fark etti. Lan bu eleman durup dururken bana güç verdi. Halkıma da güç verdi. Bunu durup dururken niye yaptı diye düşünmeye başladı. Sonrasında halkına tekrardan dönüp bir baktı. Karanlık tanrısının onlara verdiği güç onları madde bağımlısı gibi sadece savaşan, hiçbir şey düşünmeyen, güç arzulayan iblislere dönüştürdüğünü fark etti. Obsidia bunu kabul edemedi ve karanlık tanrısının halkını ve kendisini kukla gibi oynattığını da fark etti. Ve eleman tanrıya savaş açtı amın. Bakın arkadaşlar, karanlık tanrısı ve ışık tanrısı eşit güçte gibi bir şey. Işık tarafına bakın. Herkes ışık tanrısına bildiğiniz tapıyor. Piskopozları falan var yani elemanın. Hatta yakın tarihte olan Çukur ve Monyan savaşında Monyan tarafı ışık tanrısının izole edilmiş halinin verdiği ufak bir güçle savaşı Monyan tarafına kazandırttı. Ayrıca Çukur'da gördüğünüz tüm çarların en üst seviyesi bu tanrı. Bunların ne kadar güçlü olduğunu anlayın yani. Bu eleman gidiyor tanrıya savaş açıyor. Her neyse. Bu karanlık tanrısı ışık tanrısıyla savaşırken Obsidia buna bir darbe indiriyor ve tanrıyı yaralıyor. Ama yaptığı saldırıda kendisi de ağır yaralanıyor. Sonrasında güç arzusundan beyni çürümüş halk Obsidia'nın kanını emip gücünü ele geçiriyorlar. Obsidia da buna engel olmuyor ve bir ölüm uykusuna yatıyor. Sonrasında bunu bir saraya mühürlüyorlar. Aradan asırlar geçiyor ve Çukur karanlık tanrısının emri altına geçiyor. Bir gün Obsidia sarayın etrafında karanlık tanrısının varlığını hissediyor ve bu ölüm uykusundan uyanıyor. Ve Selena'yı görüyor. Şimdi Selena ne alaka diyecekseniz size ufak bir özet geçeyim arkadaşlar. Karanlık elfler çukura kurban verirken Selena'yı çukura kurban etmişlerdi. Peki neden kurban veriyorlar? Arkadaşlar size çok önceden çektiğim bir videoda anlatmıştım. Eşsiz tanrı Lunox'a bir güç veriyor ve bu güçle Lunox karanlık tanrısıyla ışık tanrısının gücünü emiyor. Karanlık tanrısının eski gücüne kavuşması için iblisler çukura kurban arıyorlar ve elfleri yozlaştırıp buraya hizmet etmelerini sağlıyorlar. Devam edelim. Selena kurban edildiği sırada Ay tanrıçası onun kurban edilmesine izin vermeyip vücuduna iradesini aktarıyor. Karanlık tanrısı da bu sırada vücudunu ele geçirmeye çalışıyor. Sonrasında karanlık tanrısı ve Ay tanrıçası Selena'nın vücudunda mutlak dengeyi oluşturuyor. Bu yüzden Obsidia Selena oradayken karanlık tanrısının varlığını sezmeye başlıyor ve uyanıyor. Selena da eski kendisini görüyor. Karanlık tanrısının köpeği olmuş birisi. Şu an Obsidia'nın amacı çukuru yeniden bu beyni çürümüş, sadece savaşan, güç arzulayan kişileri avlayıp çukuru eski haline getirmek. Çukurda beyni çürümeyen, kendi iradesi olan kişiler de var. Ama onlar da sürekli güç arzulamaya devam ettiği için Obsidia bu düzeni kırmaya çalışıyor.